Herkese merhabalar. Bir bölüm daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere karın egzersizleri göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk hareketimiz mekik hareketimiz. Yine bir tane pet şişeden faydalanacağız bugün. Bildiğimiz mekik hareketimiz ama tam kalkış yapıyoruz. Boynumuz sabit. yirmi tekrar uyguluyorum bu hareketimi. Sonraki hareketimde ayaklarımı sehpa pozisyonuna aldım. Ellerim başımın gerisinde. Yarım kalkıyorum ve kalkarken nefes veriyorum. Aynı şekilde bunu da yirmi tekrar uygulayacağım. Daha sonraki hareketimizde topuklarımıza dokunuyoruz. Vücudumu az bir şey yerden kaldırdım. yirmi tekrar da bu hareketimi uyguluyorum. Sonraki hareketimde pet şişeden yine yardım alacağım. Ayaklarım parmak ucu karşıyı gösteriyor. Dizlerim gergin. Nefes vererek sağa ve sola dönüşler sağlıyorum. yirmi tekrar bu hareketi uyguluyorum. Sonraki hareketimde ise tekrardan yerde olacağım. Ayaklarımı uzattım. Kalkarken çapraz bir şekilde uzatıyorum. yirmi tekrarda bu hareketi uyguladıktan sonra hareketlerimizi tamamlamış oluyoruz. Bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanımızda görüşmek üzere. Sporla kalın, sağlıklı kalın.